Saatlerimiz on üç oldu. T V Net ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Ukrayna'daki son durumla başlıyoruz. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinde artık kırk üçüncü gündeyiz. Rusya, Harkiv'deki Ukrayna ordusuna verilen silah ve teçhizatları yok etti. Mariupol'de ise bir ay içinde beş bin kişinin öldüğü açıklandı. Rusya, Ukrayna'nın Harkiv bölgesindeki bir noktada Ukrayna ordusuna başka ülkeler tarafından verilen silah ve teçhizatları yok ettiklerini açıkladı. Rusya da işgal ettiği Ukrayna'da kayıplar vermeye devam ediyor. Ukrayna ordusu kırsalda konuşlanan Rus tankı anti-tank füzeyle vurdu. İşgalin bilançosu da giderek artıyor. Mariupol Belediye Başkanı Boychenko, şehir altyapısının yüzde doksanından fazlasının tahrip edildiğini söyledi. Rusya'nın Mariupol'ün sivil nüfusunu imha etmeye çalıştığının altını çizdi. Son bir ayda beş bin kişinin öldüğünü açıkladı. Bir yandan bölgede sivillerin tahliyesi de devam ediyor. Ukrayna tarafı son yirmi dört saatte dört bin sekiz yüz doksan iki kişinin güvenli bölgelere tahliye edildiğini duyurdu. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski yeni bir video mesaj yayınladı. Rus ordusunun Buça'daki katliamlardan sonra taktik değiştirdiğini söyledi. Kanıtların da yok edilmeye çalışıldığını savundu.
Rus ordusu taktik değiştiriyor, işlediği savaş suçlarının izlerini örtbas etmeye çalışıyor. İddia Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye ait.
Забезпечується необхідна,
Buça'dan sonra Rus ordusu taktik değiştirdi. Öldürülen Ukraynalıları işgal altındaki bölgelerin sokaklarından temizlemeye çalıştığı bilgisine sahibiz. Ama sorumluluktan kaçamazlar. Zaten binlerce vatandaşın kayıp olduğunu biliyoruz.
будуть відомі і пояснені
Yayınladığı video mesajda Buça'daki katliamlardan sonra dünyanın Rus devletine yönelik tutumunun değiştiğini aktaran Zelenski konuyu yaptırımlara getirdi. Yeterli olmadığını vurguladı.
триста убитих і закатованих
Rus bankacılık sisteminin uluslararası finanstan tamamen engellenmesi konusunda ısrar etmeye devam edeceğiz. Ayrıca demokratik dünyanın Rus petrolünü reddetmesini de sağlayacağız. Rusya'ya karşı acı verici bir yaptırım paketiyle gerçekten ihtiyacımız olan silah tedariki. Yoksa Rusya bunu Donbas'ta yeni bir kanlı dalga başlatma izni olarak görecektir.
окупантів може бути ще більше.
Son olarak Rusya'nın aktif taarruz operasyonları başlatmaya hazırlandıklarını aktardı Zelenski. Savaşacaklarını ve barış sağlanana kadar Ukrayna'yı savunmak için tüm seçenekleri değerlendireceklerini söyledi.
Buça'daki sivil katliamının gün yüzüne çıkması sonrası Rusya'ya yeni yaptırımlar da ard arda geldi. Amerika Birleşik Devletleri Putin'in kızlarını ve Rusya'nın iki bankasını daha yaptırım listesine aldı. Rusya'daki yeni yaptırımlara da yasak, yeni yatırımlara da düzeltiyorum yasak getirildi. Ayrıca Rusya'nın Washington Büyükelçisi Antonov kararın doğrudan Rus halkına yapılmış bir darbe olduğunu söyledi.
Buça'daki sivil katliamı Rusya'ya pahalıya patlayacak. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'den ard arda yeni yaptırımlar geldi. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamada Ruslardan kurtarılan Ukrayna'nın Buça kentinde sivillere ait yüzlerce cesedin bulunmasının ardından G yedi ve Avrupa Birliği ile koordinasyon içinde Rusya'ya yönelik yeni yaptırımlar getirildiği duyuruldu. Buna göre daha önce Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım listesine alınan Rusya'nın en büyük finans kuruluşu Sberbank ve ülkenin en büyük özel bankası Alfa Bank'ın tüm mal varlıkları donduruldu. Rus devletine bağlı önemli girişimlerinde mal varlıkları donduruldu ve bu işletmelerle ticari ilişkiler yasaklandı. Yaptırımlara Rus elitler ve ailelerinin yanı sıra Putin'in iki yetişkin kızı, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un eşi ve kızı, Rusya eski Devlet Başkanı Dimitri Medvedev ve Başbakan Mikhail Mishustin de dahil edildi. Ayrıca yaptırımlar kapsamında Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı, Rusya'nın Amerika'nın yargı yetkisindeki fonlarla borç ödemesi yapmasını da yasakladı. Yeni yaptırımlar kapsamında Rusya'daki tüm yatırımlar da yasaklanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin son açıklanan yaptırım paketine dair Rusya'nın Washington Büyükelçisi Anatoly Antonov bir açıklama yaptı. Antonov doğrudan Rus halkına ve sıradan vatandaşlara yönelik bir darbe yorumunda bulundu. İngiltere'den de Rusya'ya yönelik yaptırım kararı geldi. Rusya'nın en büyük bankası Sberbank'la Moskova Kredi Bankası'nın tüm varlıkları donduruldu. İngiltere'den Rusya'ya yönelik tüm yeni dış yatırımlar tamamen yasaklandı. iki bin yirmi ikinin sonuna kadar İngiltere, Rus kömür ve petrolüne olan tüm bağımlılığını sona erdirecek ve sonrasındaysa mümkün olan en kısa sürede gaz ithalatını sonlandıracak.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Bulgaristan, Gürcistan, Polonya, Romanya ve Ukrayna'nın savunma bakanlarıyla video konferans toplantısında görüştü. Akar toplantıda ateşkesin aciliyetine dikkat çekti.
Bulgaristan, Gürcistan, Polonya, Romanya ve Ukrayna Savunma Bakanlarıyla gerçekleştirdiğimiz çok verimli bir konferansı, telekonferansı biraz önce tamamladık. Bölgesel savunma ve güvenlik konuları hakkında görüşmede Diplomatik bir çözüme yardımcı olmak üzere Ukrayna'da acilen ateşkese gidilmesinin önemi ve sivillerin de emniyetli bir şekilde tahliye edilmesinin aciliyeti vurgulanmıştır. Yine bu görüşmeler sırasında mayınla mücadele dahil Karadeniz'de barış, sükunet ve istikrarın korunması için işbirliğinin önemi bir kez daha dile getirilmiştir. Diğer bir husus da ağırlaşan insani durum nedeniyle insani yardımlara aralıksız devam edilmesi ve bölgede krizin daha fazla tırmanmasının önlenmesi için alınması gereken tedbirler üzerinde durulmuştur.
M H P lideri Devlet Bahçeli bugün partisinin grup toplantısında konuştu. Gündem Ukrayna'daki işgaldi. Buça'daki katliamın incelenmeye muhtaç olduğunu söyledi M H P lideri. Olayın zamanlamasına dikkat çekti. Katliam iddialarının İstanbul'da kurulan müzakere masasından sonra gündeme taşınması ya bir tesadüf ya da kahredici bir tezgahtır dedi.
Son günlerde Ukrayna'nın Buça şehrinde yaşandığı iddia edilen sivil ve masum insanların katledilmesiyle ilgili haberlerin sağanak halinde gündeme yansıması her açıdan incelenmeye, önü ve arkası irdelenmeye muhtaç bir meseledir. Özellikle geçtiğimiz hafta İstanbul Dolmabahçe Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisi'nde Rusya ve Ukrayna temsilcilerinin Türkiye'nin arabuluculuğunda bir araya gelmeleri, doğrusunu isterseniz pek çok ülkeyi ürkütmüş, telaşlandırmıştır. Bize göre katliam iddialarının İstanbul'da kurulan müzakere masasından sonra gündeme taşınması ya bir tesadüf ya da kahredici bir tezgahtır. Yaygınlaşan komplolara rağmen Türkiye barışın yanında, barışsever adım ve atılımların arkasındadır.
Azerbaycan ve Ermenistan barış görüşmeleri için anlaştı. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı somut bir süreç başlatmaya karar verdiklerini açıkladı. İki ülke görüşmeler için Nisan sonuna kadar komisyon kuracak.
Bakü ve Erivan barış görüşmeleri konusunda uzlaştı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Belçika'nın başkenti Brüksel'de bir araya geldi. Görüşme Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel arabuluculuğunda gerçekleşti. Michel, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le ayrı ayrı görüştükten sonra üçlü akşam yemeğinde bir araya geldi.
Yaklaşık beş saat süren görüşmenin ardından Michel basın açıklamasında bulundu. Liderleri muhtemel bir barış antlaşması hazırlamak için somut bir süreç başlatma ve ortak çalışma grubu kurma üzerinde anlaştıklarını belirtti. Görüşmeyi harika ve çok verimli diye tanımladı. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı gelecek haftalarda kaydedilecek ilerleme için sağlam bir iletişim ve koordinasyon kanalının korunacağına inandığını söyledi. Anlaşmanın ne zaman imzalanacağına dair tahmin yürütmenin güç olduğunu belirten Michel, iki tarafın önceliklerinin ve hassasiyetlerinin neler olduğu konusunda görüşüldüğünü vurguladı. Azerbaycan ve Ermenistan'dan da açıklamalar geldi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı tarafların Azerbaycan ve Ermenistan arasında sınır hattının belirlenmesi için Nisan iki bin yirmi iki sonuna kadar ortak sınır komisyonu oluşturma hususunda mutabakat sağladığını kaydetti. Üçlü toplantıdaki mutabakat, Azerbaycan'ın çıkarları bölgenin barış ve huzur içinde gelişmesini sağlamak için atılan önemli bir adım olarak nitelendirildi. Ermenistan Başbakanlık Ofisi'nden yapılan açıklamada da tarafların Nisan ayı sonuna kadar komisyon kuracağı çözüm için ilerlemenin kaydedildiği ifade edildi. Azerbaycan ve Ermenistan liderleri Brüksel'deki ilk görüşmelerini on dört Aralık iki bin yirmi bir'de yapmıştı.
Ramazan ayındayız. Beslenme alışkanlıklarımız haliyle değişti. Günde yaklaşık on dört on beş saat aç kalıyoruz ve bu sürede maalesef baş ağrıları çekiyoruz sıklıkla. Peki oruçluyken baş ağrısı nasıl ilaçsız geçer? Muhabirimiz Sevda Bozboğa bu soruya yanıt arayacak. Yanında bir de konuğu var. Şimdi sözü Sevda Bozboğa ve konuğuna bırakalım.
Toplumda en sık görülen şikayetlerden biri de baş ağrısı. Özellikle Ramazan ayı boyunca çok daha fazla görüyoruz. Gün içinde de başım ağrıyor diyenleri çok sık duyuyoruz. Çok sık gün içinde böyle kişilerle de karşılaşabiliyoruz. Peki oruç tutanlar ilaçsız bir şekilde baş ağrısını geçirebilir mi? Bunun yapılması mümkün mü? Detayları konuşacağız. Yanımızda nöroloji uzmanı Doktor Oğuzhan Onultan var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aslında Ramazan başladığı günden bu yana çoğu kişide bir duyuyoruz hani başım çok ağrıyor, ne yapmam gerekiyor diye. İlaçsız bir şekilde oruç tutanların baş ağrısını geçirmesi mümkün mü?
Şöyle, baş ağrısını geçirmekten ziyade baş ağrısının olmamasını, yani koruyucu önlemler gerekiyor. Ee, Ramazan ayında oruç tutanlarda biz de çok görüyoruz baş ağrılarını polikliniklerimizde. Bunun için en önemli şey iftarla sahur arasında mümkün olduğu kadar bol sıvı almak. Çünkü Ramazan'daki baş ağrılarının en önemli sebebi e, bir defa e, uyku eksikliği, e, ikincisi kan şekerindeki düşmeler, e, üçüncüsü de tabii ki açlık. E, onun için bu dönemde e, baş ağrısı olanların hangi tür baş ağrısı olursa olsun, migren olsun, gerilim tip baş ağrısı olsun, küme tip baş ağrısı olsun, bunların hem sıklığı hem de şiddeti artıyor. Onun için buradaki en önemli şey e, iftar, iftarla sahur arasında sıvı tüketimini arttırmak bir. İkincisi E, kaf- kafein kullanımını, yani kahve içiyorsanız kahve içimini yavaş yavaş azaltmak. E, çünkü gün içinde kahve içemeyeceksiniz. Kahve içememek de e, bunun tiryakisi olanlarda baş ağrısına sebep oluyor. Onun için Ramazan'a girmeden önce aslında günlük kahve sayısını birazcık azaltmak gerekiyor. Tabii ki iftarla sahur arasında bunlar içilebilir ama bu aynı zamanda e, bize gün içindeki yoksunluk, yoksunluğa bağlı, kafein yoksunluğuna bağlı baş ağrının tetikleyici bir faktör olarak geri dönüyor.
Tüketilen sıvılarla birlikte peki gıdalar da etkileyebiliyor mu?
Şimdi burada tabii en önemli şey şu. Bir defa e, kan şekerimiz önemli. Onun için ben hep onu savunuyorum ki e, Akdeniz tipi diyet çok önemli. E, şekerli gıdalar, özellikle e, oruç açarken kullanılan e, pişmiş şekerli gıdalardan uzak durmak lazım. Mümkün olduğu kadar meyve ağırlıklı şeker almak lazım.
Şöyle bir şey de var. Başı ağrıyanlar aslında iftardan ya da sahurdan hemen sonra ağrı kesicilere koşuyor. Bu doğru mu peki?
E, tabii ki kesinlikle doğru değil. Çünkü e, kronik ağrı kesici kullanımına bağlı ağrı kesici baş ağrısı denen bir başlık var. Böyle bir konu var. Böyle bir rahatsızlık var. Biz böyle hastaların genel olduğu zaman, kronik ağrı kesiciye bağlı baş ağrıları olduğu zaman bu hastaları hastaneye yatırıp e, kortizon veriyoruz, steroid veriyoruz. Ve o şekilde ancak ağrıların önüne geçebiliyoruz. Onun için devamlı şekilde baş, başım ağrımasın diye ağrı alan çok insan var ki bu çok yanlış. Bu dediğim gibi baş, kendi başına bir baş ağrısı sebebi.
Migren hastası olanlar aslında bu dönemde daha fazla zorlanabiliyorlar. Onlar için gün içinde yapılması gereken bazı önlemler var mı? Gün içinde yapmaları gereken bir takım şeyler var mı?
Ee, şöyle kendilerini yormayacakları şekilde bence hareketli olmaları lazım. Hareket hayat çünkü. Ee, ve ben hastalara hep bu- şunu öneriyorum, migren olan hastalara. Migren sıklığını azaltmak için biz bazen hastalarımızda gıda intolerans testleri yapıyoruz. Ee, bazı hastalarımızda e, eğer aydaki sıklığı, migren sıklığı Ramazan'da da artarsa e, migren aşılı, aşısı var. Yaklaşık dört yıldır Amerika'da e, onay aldı. Türkiye'de de iki firma onay aldı. E, onları uygulayabiliyoruz. Bunlardan hastalarımızda verim alabiliyoruz. Gıda intolerans testi bizim benim için çok önemli. Çünkü bu hastanın menüsünü düzenlemiş oluyoruz. Özellikle Ramazan ayında iftardaki e, yiyeceği gıdaları seçmek de, kendi menüsünü oluşturmak da önemli. Niçin? Çünkü bütün baş ağrılarının altında hep bizim infl- infl- inflamasyon dediğimiz bir mikro ödem var. Ve bu mikro ödem zaten inflamasyon vücuttaki bütün sıkıntıların başlangıcı. Ona sebep olmadığımız sürece neticede migren ya da diğer tip baş ağrılarından daha az sıklıkla baş etmek durumunda kalırız.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, nöroloji uzmanı Doktor Oğuzhan Onultan yayın konuğumuzdu. Ramazan ayı ile birlikte o beslenme düzeninin de aslında değişmesiyle birlikte baş ağrısı şikayetlerini çok sık duymaya başladık. Bunun için de iftarda veya sahurda yeterli bir şekilde sıvı tüketmek büyük önem taşıyor. Tabii her başı ağrıyan kişinin de hemen ağrı kesiciye koşmaması gerekiyor. Çünkü ağrı kesicilerin de kontrollü bir şekilde kullanılması önem arz ediyor.
Sevda'ya ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Son olarak ekonominin notlarına da bakalım, ardından veda edelim.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Borsa İstanbul yüz Endeksi iki bin üç yüz kırk puanda, dolar on dört yetmiş beş, euro on altı civarında, altının gram fiyatı dokuz yüz on dört lira, gümüş yirmi dört kırk üç, ruble on dokuz kuruş.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Gelişmeleri aktardık, bülteni bitiriyoruz. Hoşçakalın.